Evet sevgili YouTube izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz.
Şeyim yok. Ama şey de çok kahraman.
Kanalımdaki videoları beğenmeyi ve videolarımı like unutmayın.
<laughs> Hint tavuğu da çok kahraman. Hep tek tek elde geçiyor.
Evet, köyde geldik. Şu an işten çıktım ve geldim. Ee, tavuklarımıza yem getirdik. Süper karışık bir yem aldım. Ee, yemci abimiz sağ olsun güzel bir yem önerdi. Tavuklarına da bunlardan verirsen hem vitamin olur hem de tavuklar ona göre daha e, kendini geliştirir ve besisini güzel alır dedi. O yüzden en azından kış aylarında hayvanlara iyi bakalım ki ona göre yavru olalım.
İnşallah bu güzelleşti.
Balgam var büyük ihtimalle bunda da.
Beyaz. Şeyde ö- öteki He?
Bunda da şunda da balgam var ya. Balgam var da onu da ben teramisin bir şey alayım da.
Onu şey yaptık ya. E, bir veterinere götürdük ya.
Alacağım ilaç alacağım onu.
Öteki şey öyle gitti işte. Aa ona vurmuş.
Hı?
Vurmuş böyle etmiş de. Üstüne çullanmış da.
He.
Ondan sonra şey etmiş o. Ne dedi?
O da o da aranmış ya. Üstüne insan üstüne üstüne geliyordu.
Ha kakıydı ama. Babam da bir çullanmış.
<coughs> Şimdi yem aldım ben şeyler civcivlere. Granüllü.
Şeydeki değil mi?
He.
Şeydikleri mi? He. Giri olandan mı aldın? Şeyden mi? İnce mi aldın?
İnce aldım biraz daha.
He. Oo.
Bir gidiyorum böyle patı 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 patı.
<laughs>
Ah ana, ana çekti. Hı. Daha var da. Bak şimdi. Daha var.